Öncelikle panelde bahsedildiği gibi bankacılık sektörüyle beraber blockchain'le iç içe geçmiş durumda. Bununla beraber Akbank'ta uluslararası para transferinde blockchain teknolojisini kullanarak hızlı ve şeffaflığı arttırdı. Ayrıca Ripple'la da bir ortaklığı var. Bu hamleler bankaya nasıl bir getiri sağladı?
Teşekkürler. Burada olmak çok keyifli benim için de. Yaklaşık 5 seneyi aşkın süredir biz blockchain teknolojisine yatırım yapıyoruz. Farklı ürün ve servislerle. Dolayısıyla uluslararası para transferinden tutun, exchange platformu olan para transferi veya saklama veya Türkiye'de yeni gelecek regülasyonla birlikte aslında oyun konuları gibi aslında birçok alana hep beraber ilgimiz, alakamız var. Dolayısıyla buradaki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Web3 özelinde de aslında birçok yeni gelecek teknoloji dalgasını çok yakından müşterilerle buluşturmak için hem bireysel hem kurumsalda birçok kavram kanıtlama çalışması da yapıyoruz. Dolayısıyla hem Türkiye özelinde hem de globaldeki birçok lider Web3 oyuncusuyla birlikte bu alana yatırım yapmak için yakın ilişki kurmaya çalışıyoruz. Bizim için özellikle finansal okuryazarlık tarafı çok önemli. Türkiye'deki kullanıcıların bu alanı bilmesi, bu alandaki ürünleri, servisleri özümsemesi doğru yatırım kararları için ve doğru bir şekilde bu domainde aksiyon almak için kıymetli. Biz o konu özelinde de ReFi Türkiye programını başlattık. Web3 ile etki ekosistemini birleştiriyoruz ve Türkiye'deki aslında birçok bireyin bu alanda çok daha kolay, sürtünmesiz deneyimler yaşaması için aslında şimdiden hazırlık yapıyoruz, böyle söyleyebilirim.
Peki bu regülasyonlar çerçevesinde ayrıca finansal okuryazarlık da önemli dediniz. Bununla beraber geleneksel bankacılıkta blockchain teknolojisini de aynı zamanda kullanarak ne gibi değişiklikler planlıyorsunuz?
Açıkçası birçok kullanım senaryosu bugün gündemimizde, diğer oyuncular gibi. Bu kullanım senaryoları içerisinde özellikle merkez bankalarının kurduğu konsorsiyumları yakından takip ediyoruz. Türkiye'de de bu alanda çalışma gruplarının oluşturulduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bankalar içinde özellikle ülkeler arası, uluslararası para transferleri, bunların çok daha hızlı, daha şeffaf ve daha düşük maliyetli olması çok kıymetli. Dolayısıyla bireyin bugünkü gündelik harcamalarına yansımasından önce kurumsal seviyede aslında buradaki teknolojinin getirdiği faydaları çok daha erken aşamada özümseyeceğimizi düşünüyoruz. Dolayısıyla Web3 için bizim açıkçası öngörümüz 2 ila 4 sene içerisinde buradaki alanın çok daha büyümesi, genişlemesi, CeFi dediğimiz merkezi finansla DeFi'nin aslında birleşmesi, buradaki köprülerin oluşması bizim de beklentilerimiz arasında.
Peki yeni ortaklıklar gelecek mi Ripple'da olduğu gibi?
Açıkçası üzerinde çalışıyoruz. Birçok projemiz var paralelde yürüyen. 2022 için öncelikli ReFi etrafında aslında hackathon'u yaptığımız Avalanche'la birlikte bir işbirliği başlattık. Bunun 2023 içerisinde zenginleşerek, büyüyerek Farklı ekosistem oyuncularıyla aslında büyümesini bekliyoruz. Çünkü çok fazla sayıda ekosisteme katkı sağlayan global teknoloji tedarikçisi var. Biz de geçmişte yaptığımız gibi yeni nesil işlerde, 2008'de fintechler nasıl hayatımıza girdiyse bugün de aslında DeFi'de, Web3'te yeni oyuncularla işbirliği yapmak için çalışıyoruz, böyle söyleyebilirim.